İnsanlar duygusal acı hissettiklerinde tıpkı bir fiziksel acı hissediyormuş gibi beynin aynı bölgeleri aktive olur. Bir deneysel çalışmada insanlar akranları tarafından sosyal reddetme yaşadığında beynin bu bölgeleri aktive olmuş. Başka bir çalışmada yakın zamanda romantik ilişkilerinden ayrılmış insanlar eski partnerlerinin fotoğraflarına baktığında yine aynı beyin bölgeleri aktive olmuş. Yani fiziksel ve duygusal acının benzer nörolojik izleri var. Kalp kırıklığı sadece bir metafor değil. Psikolojik analizlerin çoğunlukla dışladığı bilgi şu: beyin vücudun geri kalanıyla büyük ölçüde birbirine bağlı. Ve Antonio Damasio'nun da ortaya koyduğu gibi beyinden vücuda uyaran gittiği gibi vücuttan da beyne geri bildirim gidiyor. Ve bu geri bildirim sayesinde bu ağrı bacağımdan geliyor diyebiliyoruz. Bu bilgilerle duygusal ve fiziksel ağrı arasındaki nörolojik benzerliklere geri dönersek. Peki duygusal acı nerede hissedilir? Bu konuyu inceleyen bilimsel bir makalede şu satırlar düşündürücü. Eğer gerçekten fiziksel ve duygusal acıyı içeren bir ağrı ağı varsa ve fiziksel ağrının vücutta bir yeri varsa, o zaman bu basit çıkarım duygusal acının da vücutta bir fiziksel yeri olması gerektiği sonucuna varır. Duygusal ağrı bedende bir ifadenin gerçekleşmesi gerektiği ancak gerçekleşmediği bir yerde bulunabilir. Eğer birine öfkelendiysem ve öfkemi sağlıklı bir şekilde, doğru bir şekilde elbette ona yansıtmadıysam çenemde ya da boğazımda kas gerilmesi olabilir. Canımı sıkan bir kişi ya da bir olay bedenimde boyun ya da göğüs ağrısı şeklinde deneyimlenebilir. Evet, fazla uzatmadan ne yapabiliriz? Bedenimizde hissettiğimiz duyguları fark etmeye ve bedenimizin neye ihtiyacı olduğunu anlamaya çalışabiliriz ve elbette bu ihtiyacı karşılarız. Duygularımızın görünmesini sağlamaya çalışabiliriz. Onları ifade edebiliriz ya da e, hissetmek için kendimize izin verebiliriz. Duyguları hissetmek ilk başta acı verebilir ama daha sonra mucizevi bir şekilde rahatlama gelebilir. Bununla birlikte kendimize ve başkalarına karşı da bakış açımızı değiştirebilir.